Ne kadar ayrılma sebebi? Ne oluyor şu an? Chat nerede? Siz mi yapıyorsunuz? Ha, siz mi seçiyorsunuz? Ha. Ha, bir yazıyorsun ve sıfır, aynen. Bir yazınca Instagram modellerini takip etmesi ayrılmak için ayrılma sebebi. Beraber izlemeye söz verdiğiniz diziyi senden önce bitirmesi ayrılma sebebi. 2 bu, 1 bu. Ha. E güzelmiş lan. Ama benim kafamdan görünmüyor. Benim kafamdan görünmüyor. Benim yerimi değiştirmemiz lazım. Ha, ortaya mı alacağız beni? O zaman da soru görünmez. Lan ne bu böyle? Ben küçüleyim o zaman. Oldu mu? 107'ye 25, tamam, bu artık şey değil ya. Tartışmaya açık bir konu değil zaten bu. Instagram modellerini takip etmesi, partide başkasıyla dans etmesi. Hangisi ayrılık sebebi? İkisi de ayrılık sebebi amına koyayım. Ne yapacağız? Tıkla üstüne, son karar sende. İyi, iyi bari. Son karar bendeyse iyi. Partide başkasıyla dans etmesi net ya. Bu tartışmaya açık bir konu değil ya. Hani bunda da ayrılırsın da asıl bunda ayrılırsın yani. Aşırı snap kullanması, partide senin yerine başkasıyla dans etmesi. Abi bu hala yani snap de berbat da başkasıyla dans etmesi hala önde gider. Hala önde gider yani. Bu şekilde olmaz yani. Oylarınızı verdiyseniz seçiyorum arkadaşlar da yani hiç rekabet çok yüksek. Hiç eşitlik gelmeyecek mi? Senden nefret eden biriyle yakın arkadaş olması, partide senin yerine başkasıyla dans etmesi. Bu da tartışmaya açık bir konu değil arkadaşlar ya. Bu da tartışmaya açık değil. Bedava içki için barmenle flört etmesi, partide senin yerine başkasıyla dans etmesi. Ulan ikisi de kabus gibi amına koyayım. İkisi de kabus gibi. Hani bir çok büyük rezillik, iki de çok büyük rezillik. Yani alınabilecek bir risk değil. İkisi de yani %50'ye 50. Çok riskli. İkisini de yapmasın ya. İkisini de seçemiyoruz mu?
Ya şunu seçeceğim ama bunu da seçmek istiyorum. Tamam, bunu seçelim o zaman. O zaten oyda %71 aldı. Seni arkadaşı olarak tanıtması. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Ama bu da yani. Bu da rezillik ki. %50'ye 50'yiz yine. Nasıl olacak baba bu iş? Nasıl bir insan ya bu? Nereden bulduk bunu biz ya? Kim bu ya? Bu kim amına koyayım ya böyle? Tamam bu olsun da yani her türlü kötü ya. Mesaj geldiğinde telefonunu senden saklaması. Aman ya Rabbi. Bedava içki için barmenle flört. Abi hepsi çok kötü. Hepsi çok kötü. Bu nasıl bir pislik bir insan bu ya? Bu kim amına koyayım ya? O da kötüydü ama. Gece eskiden hoşlandığı kişide kalması. Ananın ama çüş artık. Oha yuh. Çüş artık ya. Çüş. Bu kadar da olur mu ya? Bu kim ya bu? Amınoğlu ilişki bu ya. Yuh artık ya. Senden gizli eksiyle mesajlaşması. Çüş. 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 Çüş sana. Çüş. Çüş artık sana. Ama bu daha kötü hala. Bu kazandı. Abi neymiş bu ya? Sevgilim hangi kıyafeti dışarıda giyebilir? <laughs> En iyi YouTuber test. Dur ona da bakalım. Şuna bakalım bir ne kadar chatte nasıl bir hayvan kitle var ona bakalım. Çok merak ettim. O mu bu mu? Hangisini dışarıda giyebilir? Güzel soru. Hangisini giyebilir? Yani şunu giyse daha iyi olur abi. Bunu giyse daha iyi olur yani. Şu bunu da giysin de hani giyeceği varsa giysin de. Hani bunu giy, bana o seçim hakkım olsa bu yani. Hatta bazı yerlerde özellikle bu. <laughs> Ya. <laughs> Ya <laughs> bunu giysin ya. İnsanı da şey yapmaya gerek yok. Bu kadar da zorlamaya <laughs> gerek yok yani. Bunu giyebilir bence. Yani bunlar aynı ya bunlar. Çok bir şey yok bunlarda. Hadi bu olsun.
Bu bildiğin bok.
Abi yıllardır takipçinim. Öncelikle nasılsın, iyi misin? Kick'e geçmeni samimiyetimle tavsiye ediyorum. Bir form devamı gelmemiş. Abi teşekkür ederim öncelikle. Kick şey oyun yapıyoruz Kick'te. Normal sohbetimiz burada, oyunlar Kick'te. O şekilde yapıyoruz.
Abi sağdakini girse daha iyi ya. Yani sağdan devam edelim biz. Biz sağdan devam edelim. Yani çok bir farkları yok soldaki ama çok boktan bir kıyafet. Sağdaki de boktan gerçi de bütün kıyafet çok kötü kıyafetler geldi. Agalarla Hoyu 4 yok kardeşim bugün. Sağ diyelim abi biz. Biz sağ diyelim. Yani değişiklik olsun. Soldaki olsun. Soldaki olsun. <clears throat> Soldan gidelim. Soldan gidelim. Soldan gidelim. Soldan gidelim diyorum ben. Şahsi görüşüm soldan gidelim bence. Soldan gidelim abi. Soldan gidelim. Solda gitmekte fayda var. Şampiyonluk oranı %9. <laughs> Şampiyonluk oranı %9. Şampiyonluk oranı %6. Biz %6'lık dilimdeymişiz. Sevgilim kankasıyla ne yapamaz? Kıskançlık testi. Neymiş bu? Sürekli başkası hakkında konuşması, sensiz gideceği etkinliklere ekstra hazırlık yapması. Sürekli başka bir karşı cins hakkında konuşuyor galiba. İkisi de olmaz ya. Ama bu olsun. Chat hiçbir şey seçmedi. Sizin seçtiğinizi mi seçeceğim ben illa? O anlamda mı diyorsun? Ben öyle sizin fikrinizi alırken şahsi fikrimi seçiyoruz diye düşünmüştüm de. Öyleyse öyle yapalım. Çok çekici iş arkadaşlarının olması, sürekli başkası hakkında konuşması. Yani başka bir adam hakkında konuşup durmasın. <sighs> Mümkünse iş arkadaşı olmasın abi. <laughs> Mümkünse iş arkadaşı olmasın. De yani niye size bırakıyoruz? Ben niye şey yapıyorum o zaman? O zaman gidin anket yapın hocam siz. Ben niye varım ki burada? Ne anladım ben bu işten? Sosyal medyada aşırı sayılabilecek paylaşım, fotoğraflar paylaşması. Tamam sizi dinliyorum ama zaten ben de bu taraftayım. Ben de bu taraftayım. Gözünün dışarıda olması, aşırı sayılabilecek fotoğraflar. İkisi de kötü be. Sen şahsi fikrini seç bence ama önce birkaç saniye bekle. O zaman biz niye oy veriyoruz? Doğru söylüyorsun. Vatandaş niye oy veriyor o zaman amına koyayım? Doğru, özür dilerim, haklısın. Sen sus amına koyayım, biz çözüyoruz işte, izle sen. <laughs> Tamam kardeşim, kusura bakma. Gözünün dışarıda olması katılıyorum. O da kötü.
Abi son söz senin ama yine de bir söz hakkı ver. Ne oluyor lan? Ha, kulağıma bastım. Eskiden hoşlandığı kişiyle arkadaş olamaz ya. Böyle bir şey olamaz oğlum. Böyle şeyler oluyor mu ya? Oğlum böyle şeyler var mı şu an gençler? Genç ilişki sahibi insanlar. Oğlum bu yine başladı. Var mı şu anda böyle şeyler? Yani bu söz konusu değil oğlum. Bu bir ihtimal değil normalde yani. Böyle bir anket olmamalı mesela. Arkadaş olabilir mağarada mısınız? Daha önceden hoşlandığı biriyle arkadaş mı olabilir? Olamaz oğlum, ne diyorsun, saçmalama ya. Yiğit Hoca'nın oyu 15 sayıldı. Niye? Ne alaka lan? Agalarla Hoyu 4 hafta sonu gelir büyük ihtimalle hocam. Böyle bir şey söz konusu değil. Böyle bir şey mümkün değil. Storylere alev atması. Olmaz. İkisi de olmaz. Her tarafı boklu değnek. Bu şekil olmaz. Bu şekil olmaz. Ama belli ki sol taraf kazanacak. Dönmez daha bu. Eve çok geç saatlerde mi gelsin? Ne yaptığı belli olmasın mı? Yoksa eskiden hoşlandığı kişiyle mi arkadaş olsun? İkisini de yapmasın ya. Böyle olur mu ya? Vallahi sinirler bozuldu birader. Bu ne amına koyayım ya? Beterin beteri. %61 sol tarafta. Tam şöyle olacak o zaman. Benim seçim hakkım %55 ile %45 arasında. %5 oy farkı kaldığı zaman ben seçeceğim. %5 oy farkı kalana kadar siz seçiyorsunuz. Öyle bir şey yaptık. Burada fark yüzde fazla bayağı. %11. Bunu seçtik. Anketi 1-4 Ege'ye kazanıyor. <laughs> Sensiz aktivite yaparken çok mutlu olması. Aman canı sağ olsun. Gavat olmayalım da. <laughs> Boynuzlu olmayalım da ne oluyorsa olsun. <laughs> En iyi yayıncı yemek falan seç, bunlar ne ya? Ya bunlar çıkıyor karşıma, ne bileyim ama. Son bir seçim. Çok açık giyinmesi, eskiden hoşlandığı kişiyle arkadaş olması. Abi açıklık düzelir de çok açık giyinme telafi edilebilir bir şey bence. Bir şekilde o konuşarak ikna edilir de bir yani. Bir büyük problem ya. Dışarı çıkmazsın çok açık giyiniyorsa, olur biter. Ama net budur yani. Nerede yayıncı anketi falan?